Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, 2 gün önce sizlere bir video hazırlamıştım. Bu videomda 5-10 Aralık sistemiyle ilgili bazı beklentilerimi dile getirmiştim. Bu 5-10 Aralık sistemi nereye evrildi? Şimdi bu videomda kısaca bunun analizini yapmak istiyorum sizlere. Ayın birinden itibaren daha doğrusu Norveç'te bir yüksek oluşması bekleniyor. Eğer bu Norveç'e bu yüksek yerleşebilirse özellikle ayın 5'inden itibaren bize etkileri başlayabilir. Ayın 5'i ile 10'u arası Türkiye'de ciddi bir polar atak, soğuk ataklara maruz kalma ihtimalleri belirebilir arkadaşlar. Bu da şimdilik takibimizde olan bir süreç. Hani zaman geçtikçe tabii daha net bilgiler, daha net verilerle sizlere daha net konuşacağız. Bunun dışında da ayın 10'uyla 20'si arasında sizlere beyan etmek istediğim çok ciddi neticelere gebe olan bir durumdan bahsetmek istiyorum. Özellikle kutup bölgesinde ayın 10'undan sonra Rusya tarafına doğru bir kopuş bekleniyor. Polar Vortex'in akıbeti uğramasıyla. Peki bu akış yönü nereye derseniz işte bir güncellemede Amerikan modeli başka bir yere veriyor. Avrupa modeli başka bir yere veriyor. Japonlar ayrı bir telden çalıyor. Kanada modeli ayrı bir telden çalıyor. Fakat Amerika'ya değil Rusya'ya doğru. Yani bu eğer üzerimize doğru bir salınıma dönüşürse yani hemen hemen Türkiye'nin 20 günü falan bu soğuklarla geçebilir, yani ay sonuna kadar. Ciddi soğuklarla geçebilir. Bakalım, takip ediyoruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar, uzatmak istemiyorum. Sonra insanlar bakıyor 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika. Yani çok vakitlerini ayırmak istemiyorlar. Lütfen kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Desteklerinizi rica ediyorum. Sağlıcakla, afiyetle kalın. İyi akşamlar dilerim.